Başlıyoruz ve bu kez bomba gibi başlıyoruz. Çünkü ülkemizde bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bu videomuzda bir konuğum var. Kendisi de geleneksel tıraş gönüllüsü. Kendi kanalı da var. Aydın Barış Kırkpınar. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Selman Bey. Nasılsınız?
Nasılsın Barış Bey?
İyiyiz, teşekkür ederim. Uğraşıyoruz. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Biz de iyiyiz. Bu canlı yayında ortak bir yayın yapıyoruz Barış Bey'le. Geleneksel tıraş üzerine sohbet edeceğiz. Hem tıraş olacağız haftaya enerji dolu başlayabilmek için hem de kullandığımız ürünlerle ilgili bilgiler vereceğiz.
Evet.
Yavaş yavaş ısınabiliriz. Ben bu videonun tıraşında şöyle bir fırça seçtim. Omega'nın uzun zamandır kullanmıyordum. Bu ovangol ağacından yapılmış sapı, ahşap saplı Omega'yı. Bunu bir süredir suda bekletiyorum. İşte fotoğrafta da gözüküyordu. Aloe veralı Mühle'nin çubuk sabununu kullanacağım. Tıraş aletimde bu videoda Rockwell 6C krom kaplama, kapakları değiştirilebilen, Barış Bey belki sen de biliyorsundur mutlaka bu tıraş aletini.
Biliyorum.
İki ayarda kullanacağım. Önce 4 ayarında, altta şurada yazıyor. Sonra da kapağı ters çevirip 2 ayarında ikinci perdede öyle planlıyorum. Senin nasıl Barış Bey tıraş aletlerin, malzemelerin?
Şimdi şöyle söyleyeyim Selman Bey. Tıraş fırçamız Yaki Brush Mocha Express olacak. Sentetik bir fırça bu, biliyorsunuz. 24 milimlik.
Evet. Bir dönem ben de kullanmıştım o fırçayı. Keyifli bir fırça.
Evet. Sabunumuz Alsancak tıraş sabunu olacak. Bunu ilk defa kullanacağım bu ürünleri sizde.
Çok memnun kalacağını düşünüyorum.
Daha, evet, daha kullanmadım hiç ve ilk defa kullanacağım sizde. Tıraş aletimiz Yaki'nin Hexahedral denen bir modeli. Bu çift, çift taraflı bir alet bu.
Oo, çok güzel.
Bu tarafı taraklı yapıda, bu tarafı taraksız yapıda. 2-3 günlük sakallar için ideal olduğu söyleniyor bu aletin.
Evet. Sap da çok tasarımını ben bu heksagon tasarım, sekizgen tasarımı çok beğeniyorum. Mühle'de de var bu tasarım.
Evet,
Mühle'nin tıraş aletlerinde de var. Hiyaki'yi hiç kullanmadım. Biraz agresif bir yapısı var.
evet, evet, agresif yapısı var.
Öyle görünüyor buradan.
Evet, agresif yapısı var. Yani o V89,
Günaydın Kerem Bey ve Samet Bey.
Günaydınlar. Günaydınlar.
Bir ilke şahit oluyorsunuz burada çünkü ben görmedim, biraz araştırdım, duymadım. Canlı yayında karşılıklı iki kez iki kişinin sohbet edip tıraş olmasına. Umarım herkes bu videodan memnun kalır. Yavaş yavaş başlayabiliriz.
Başlayalım, ısınalım.
Bıçağım da şöyle bir bıçak. Genelde yeşili kullanıyorum günlükte ama bu kez farklılık olsun diye siyah olanı kullanacağım.
Evet, evet. Ben yeşili kullanacağım. <laughs> Sizin sevdiğiniz gibi.
Oo, harika. <laughs> Yine de demek ki yeşilden vazgeçmek yok.
Evet. Bu ikinci kullanışım olacak.
Hı hı.
Daha önce bir tıraşımda kullandım. Geçen tıraşımda. Bu ikinci tıraş olacak. Jiletin. Yine sevdiğiniz bir jilet zaten biliyorsun.
Kaç kez kullanıyorsun Barış Bey bir bıçağı?
Genelde 3 kez. Genelde 3 kez kullanıyorum.
Evet. Ben de bir hafta kullanıyorum.
3 gün.
Ben de 3 kez oluyor. Ama her gün tıraş olduğum dönemler vardı günlük.
Evet.
O zaman 5 kez kullanıyordum. O haftayı tamamlıyordum. Genelde haftalık kullanıyorum. Bıçağımı yerleştirdim. 4 seviyesinde R4.
Evet.
Okunabiliyor mu bilmiyorum. İkinci perdede de unutmazsam 2 ayarına alacağım.
Alacaksınız.
Çubuk sabunum. Yüzde köpürtme yapacağım. Haydi bakalım alalım yüzümüze sabunu.
Ben de hemen başlayayım. Böyle yakımızı biraz ıslatalım biz de. Geziniz nasıl geçti Selman Bey?
Oo Barış Bey, gezi muhteşemdi. Yine bir ilkler yaşandı. Çünkü yani buradan çıktık. Safranbolu, Amasra, Çakraz, Cide, Kastamonu, Çankırı, Akyurt'tan tekrar Ankara'ya kocaman bir daire çizmiş olduk. Cide taraflarında ise öyle bir siste yakalandık ki önümüzü zor görüyoruz. Zaman zaman durduğumuz anlar oldu. Bir yandan yağmur. Neyse ki ekipmanımız aslında iyiydi, hazırdı.
Evet.
Su geçirmezdi hep malzemelerimiz. Çok harika bir gezi oldu. Çakraz'da konakladık. Çadır kampı yaptık 2 gece.
Bertuğ günaydın. Sana da iyi tıraşlar.
Peki videolar var mı bunların? Atacak mısınız kanalınıza?
Atacağım. O kadar çok video var ki biraz aralarında bir işte şey yapmam gerekiyor.
Seçmeniz gerekiyor bazılarını.
Yani ham halleri de var fakat biraz düzenlemem gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Bunları da Delikanlı Motor diye bir kanalım var. O işte geziler falan var o kanalda.
Evet.
Orayı koymayı düşünüyorum.
Biliyorum, ben zaten takip ediyorum kanalınızı. Dostlarımız da takip etsin.
Yani, sağ olun. Barış Bey'i tekrar yeni katılanlar için söyleyelim. Barış Bey'in de kendi kanalı var. Aydın Barış Kırkpınar adında, kendi adında. Orada da geleneksel tıraş videoları ve farklı videoları var. Ben de takip ediyorum. Bugün de bu kanalda konuğumuz kendisi, sağ olsun. Hiç itiraz etmedi. <laughs> Emo günaydın.
Evet, kesinlikle. Bu arada size dostlarımızın da selamı var biliyorsunuz. Geleneksel tıraş şeyinden, sayfasından, topluluğundan.
Facebook'tan mı?
Yok. Evet, Facebook.
Aa, evet, orayla çok fazla ilgilenemiyorum ama zaman zaman takip ediyorum. Orada da güzel sohbetler dönüyor.
Evet. Coşkun Bey'in, Abdülhamit Bey'in selamları var. Üzerimde kalmasın. Sinan Bey'in.
<laughs> Aleykümselam, sağ olsunlar onlar da. Umarım takip ediyorlardır. Buradalarsa selam versinler. Oo, Yalnız Kurt geldi yine. Yalnız Kurt, nerelerdesin? Çok uzun zamandır yoktun ortada. Özlettin kendini. Emo aleykümselam. Biraz sularından. Evet Bertu. Yüzde köpürtme farklı bir uygulama. Kasede, tasta köpürtebilirsin. Ben elde köpürten de biliyorum. Böyle bir teknik de var. Elde köpürtüp ondan sonra yüze uygulama şeklinde.
Evet.
Eğer hassas bir cilde sahipseniz belki yüze uygulama, yüzde köpürtmeyi seçmeyebilirsiniz. Ama ben seviyorum yüzde köpürtmeyi.
Ben de. Yüzde köpürtme taraftarıyım her zaman.
İzinliydin, anladım. Barış Bey, sen de görüyorsun değil mi canlı sohbeti?
Görüyorum, görüyorum. Görüyorum.
Evet, tamam.
Evet.
İkili yayın, evet. Konuğumuz var ve bir ilki gerçekleştiriyoruz bugün ülkemizde. Belki de YouTube tarihinde bir ilk bile olabilir. Şöyle şurayı açayım.
Selman Bey, bu böyle bir kanal açmak nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Böyle bir soru soralım hadi size.
Yani şöyle, aslında bir anlamda bu hobinin biraz daha yaygınlaşması, insanların geleneksel tıraşı tanıması, geleneksel tıraşın inceliklerini öğrenmesi, öyle başladı bu. Tabii isim Delikanlı Tıraş ismi, artık ihtiyar bir delikanlı olduk. Fakat isim öyle kaldı. Kendini delikanlı hissedenlerin kanalı şeklinde <laughs> bunu açıklayabilirim.
Evet.
Babam geleneksel tıraşçıydı tabii. Ben 80'lerde çocuktum. O dönem geleneksel tıraş zaten çok çok daha yaygındı.
Evet.
Bu macera tabii önce
Tabii biz de sizden. Buyurun.
Geltir forumunda başladı. Forumun çok güzel zamanlarında, sohbetin çok güzel olduğu zamanlarda, herkesin katılımcı, birbirine saygılı olduğu zamanlarda, yani bundan 6-7 sene önce, ya oradaki sohbetler, yani bunları farklı platformlarda da benimsenmesini, duyurulması, ilk amaç oydu. Sen nasıl başladın Barış Bey?
Sizden görerek, sizden cesaretlenerek başladık.
<laughs>
<laughs>
Sağ ol, eksik olma.
<laughs> Tabii sizler cesaretlendirdiniz bizi bu konuda.
Evet, çok, çok, evet.
Sizlerden gördük ilk önce. Ondan sonra biz de başladık işte. Sevdik bu işi. Öyle başladık yani. Özellikle video çekmeyi. Tabii tıraş, geleneksel tıraş işi vardı ama video çekme konusunda sizden cesaret alarak başladık bu işlere.
Hı hı. Harika, çok iyi yapmışsın. <laughs> Pişman mısın, memnun musun?
Yok, memnunum, memnunum. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, özellikle bu işin sevdalılarıyla konuşmak. Sadece bu konuda da değil, birçok konuda konuşabiliyorsunuz. Yani yeni dostluklar kazanıyorsunuz.
Aynen.
Yeni bir heyecan.
Aynen. Bizim de bir grubumuz var Ankara'da. Geleneksel Tıraş Kulübü'nün işte bir 10 kadar üyemiz var. Zaman zaman onlarla buluşmalar yapıyoruz. Genelde konumuz tabii geleneksel tıraş çerçevesinde. Tabii farklı konular. Güzel bir ekibimiz var. Bir süredir de görüşmedik. Umarım yakın zamanda görüşme fırsatı buluruz. <clears throat> Kızgın Kedi, aleykümselam.
İnşallah.
Emo hangi bıçaktan bahsediyorsun? Benim kullandığım mı? Barış Bey'in kullandığı mı? Doblo Dünyası, aleykümselam. Şurada bir senin top sakal gibi ben de bir şerit sakal bırakıyorum.
Evet. Emo hangisi? Kimin kullandığı? Selman Bey'in kullandığı.
Biz <laughs> bana söylüyor sanırım. Evet, şu. Aslında platin kaplama konforu ve keskinliği yeterli benim cildim için. Ve ben konforunda da bir sorun görmedim. Fakat bu bıçak meselesi çok farklı bir mesele. Hani birinin keskin dediğine diğeri kör diyebiliyor. O kadar farklı. Eğer öyle olmasaydı zaten sadece tek bir bıçak olurdu.
Kişisel.
Herkes de onu kullanırdı. Kimsenin başka bıçağa ihtiyacı kalmazdı.
Evet. Evet.
O kadar, yani yüzlerce çeşit bıçak var. Farklı ciltler için. Yani hep söylüyorum ben, bir deneme paketi satın alıp içinde işte 15-20 çeşit bıçak olan hangisinin size uyacağını karar verip onun üzerinden devam edebilirsiniz. Buraya yeni düşenler için tekrar hatırlatayım.
Aynen.
Barış Bey'le ortak canlı yayın yapıyoruz. Barış Bey'in kanalı da var. Doblo Dünyası selamlar, Rabia selamlar. Evet, ilk perde bende sorunsuz geçti Barış Bey.
Bende de sorunsuz gibi geçti. İlk perdeyi taraklı kısmıyla aldım aletin. Şimdi taraksız kısmını kullanacağım ikinci perdede.
Evet. Ben de başlığı 2 ayarına alıp ikinci perdede öyle devam edeceğim.
Evet.
Şimdi perdeler arası yüzünü yıkıyor musun? Kimisi bunu tercih ediyor.
Ben yıkarım.
Evet, ben de yıkıyorum.
Yıkarım.
Kimisi doğrudan tekrar köpürtmeye geçiyor. Öyle bir uygulamada oluyor.
Evet.
İki ayarını aldım şimdi. Ters çevirdim kapağı. Şimdi iki ayarında. Ben de şimdi yüzümü bir yıkayıp ikinci perdeye başlayalım.
Evet. Soğuk suyla yıkıyorsunuz değil mi Selman Bey?
Yok, soğuk suyla değil. Hemen söyleyeyim. Henüz tıraş bitmediği için burada kasemde bu Ikea'dan aldığım kaplar var. Bunun içerisinde sıcak su var. İlk başta tıraşa başlarken kullandığım. O sıcak suyu kullanıyorum şey için, yüzümü yıkamak için.
Anladım.
En son soğuk suyu kullanıyorum.
Anladım. Anladım. Anladım.
İkinci perdedeyiz. Ortak canlı yayında. Yalnız Kurt, teşekkürler. Sana da saatler olsun. Eğer sen de tıraş olduysan, oluyorsan. Bertu, tahminim ıslak bırakıyorsun bıçağı. Bıçağı sadece silkeleyip şöyle küçük mıknatıslar var. Dolabın bir kenarına o mıknatısları asarsan paslanma olacağını zannetmiyorum. Ama ıslak bırakıyorsan ve kapalıysa, kapalı bir ıslak ortamda duruyorsa o zaman sorun yaşayabilirsin. Ben yani çok uzun yıllardır geleneksel tıraş oluyorum ve bahsettiğin jiletin paslanma olayını hiç yaşamadım. Hiçbir bıçakta yaşamadım. Ama Derby Extra bana çok uymadı. Genelde kızarıklık yaptı. Derby Extra bazıları çok beğeniyor.
Evet.
Yurt dışında çok seviliyor. Ama benim cildime uymadı.
Usta ondan daha iyi. Derby usta.
Usta, evet usta biraz daha belki günlük kullanat tarzı, hani bir kez kullanımlık fakat dediğiniz gibi derby Ekstra'dan daha iyi uyum sağlıyor benim cildime de. İkinci perdedeyiz.
Evet.
Çapraza gidiyoruz.
Evet.
Kulaktan buruna ya da burundan kulağa.
Aynen öyle. Sakalımın sesi geliyor mu? Cırt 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 Selman Bey bugün.
Tekrar söyle.
Sakal sesi geliyor mu? Sakal kesme sesi cırt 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 diye geliyor mu?
Geliyor. Önceki videolarında çok daha fazla geliyordu.
Bugün.
Dedim ki Barış Bey'in sakal anlaşılan diken gibi. <laughs> İşi zor.
<laughs> Bakır tel diyenler var ama gerçi yani mikrofonun biraz şeyi, özelliği yani o mikrofondan kaynaklanan bir şey.
<chuckles>
Yakın olduğu için mikrofon sesi çok alıyor.
Evet, anladım.
O yüzden.
Tıraş öncesi kullanıyor musun Barış Bey?
Çok kullanmıyorum aslında. Kullanmışlığım var ama çok tercih etmiyorum şu sıralar.
Ben de çok sık kullanmıyorum. Bazen işte köpürttüğümüz sabunun suyuyla onu tıraş öncesi yapıyorum.
Evet. O yöntemi de çok kullanıyorum. Sizin o kullandığınız yöntemi işte sabunun suyu ile önceden ısıttığımız o yöntemi de çok kullanıyorum.
Evet. Forumda aktif misin Barış Bey? Forum. Forumda aktif misin? Hani, Tıraş Keyfi forumunda ya da başka forumlarda.
Yani forumda şöyle söyleyeyim, forumlara girip bakıyorum sadece. Yani çok fazla mesaj falan bırakamıyorum.
Hı hı.
Geltir olsun, Tıraş Keyfi olsun. Buralara giriyorum bazen. Bakıyorum şöyle bir sohbetlere neler var neler yok ama çok paylaşım yapamıyorum oralarda.
Evet. Evet, onun için biraz Facebook daha uygun.
Genelde Facebook. Evet.
Ben de biraz zorlanıyorum. Zaten Geltir forumu şu anda neredeyse ölü gibi. Belki tekrar canlanırsa <chuckles> katılım sağlayabiliriz.
Evet, evet.
Şimdi biraz düzeltme yapıyorum ben Barış Bey. Yani aslında düzeltme adı altında <chuckles> üçüncü perde gibi oluyor fakat <chuckles> sağda solda özellikle boyun altında kalanları
Üçüncü perde. <chuckles> Evet.
almak için.
Evet, ben de yapabilirim aslında.
Hı hı.
Bugün. Şuralarda.
<clears throat> Bir de yüzüm aşırı hassas benim. Cildim aşırı hassas. Dokunduğum anda kızarıklık olabiliyor böyle. Dokunduğum anda, dokunduğum anda, dokunduğum anda kızarıklıklar çıkabiliyor. O yüzden dikkatli tıraş olmak zorundayım biraz. Ve hassas ciltler için uygun olan ürünleri daha çok tercih ediyorum bazenleri.
Evet. Mesela hangi ürünler hassas ciltler için sana uyan?
Gerekiyor.
Hı hı.
Sentetik fırça kullanmaya genelde şey yapıyorum ama tabii domuz kılı fırçayı daha çok seviyorum.
Evet.
O dikkat ediyorum şeyin fırçanın. Yani sıcak suda bekletiyoruz. Bayağı bir süre. Yumuşatmasını bekliyorum. Ondan sonra işte bu Lea'nın ürünü var. Stick sabun.
Hı hı.
Gerçekten güzel geliyor benim cildime.
Hı hı.
Sensitif. Tıraş sonrasında da genelde bu Nivea'nın kremi var. Sensitive kremi. Gerçekten etkili bir balzamı var. Onu kullanıyorum.
Hı hı.
Sizin geçen gün kullandığınız sensitif bir losyon vardı galiba.
Evet.
O da güzel bir O da güzel bir.
Onu hatta bugün yine kullanacağım.
Evet. Sensitifti değil mi o, yanlış hatırlamıyorsam?
Evet, alkol içermediği için hassas ciltler için uygun bir üründür.
Evet. Evet. Genelde de çok perde yapmaktan kaçınıyorum yani. Çok perde yapmıyorum.
Hı hı.
İki perdede bitirmeye çalışıyorum yani işi.
Evet.
Bir de sakal tipimin şeyine göre agresif aletler daha çok iyi gelmeye başladı yüzüme. Hassas ciltli olsam da
Aynen. Evet.
daha çok bitiyor. Daha çok sürtünme olmadan bitiyor.
Evet, agresif aletlerde çok fazla perde yapmamak, çok üzerinden geçmemek daha etkili olabilir ve tek seferde bitirebilmek hassas cilt için doğru yöntemler kullandığını düşünüyorum ben de.
Evet.
Şimdi ikinci perde ve düzeltmeleri de tamamladığımıza göre sanırım soğuk suyla durulayıp tıraş sonrasına geçme vakti gelmiş.
Evet. Evet, evet.
Şap kullanacak mısın?
Hayır, bugün kullanmayacağım Selman Bey. Siz?
Tamam. O zaman losyonlarla ya da balsamla devam edelim. Sonra da bir toparlarız.
Tamamdır. Peki önce balzam mı, losyon mu Selman Bey? En çok sorulan sorulardan biri.
Evet, ben tabii bunun aslında tek bir doğru cevabı yok ama ben kendi kullanımımı şöyle izah edebilirim. Ben önce balsam kullanıyorum.
Değil mi?
Sebebi de şöyle, aslında o losyonun bir kez kokusunu bastırmasını istemiyorum. Önce losyonu kullanırsam, ardından balsam kullanırsam o kokuyu bastıracaktır, kaybolacaktır koku. Bir kez o var. Bir de ikisini aynı anda da kullanmıyorum ben çoğu zaman. Yani yazın losyonları tercih ediyorum serinleme etkisi yüzünden. Kışın da balsamları tercih ediyorum. Üst üste kullanmıyorum. Fakat farklı kullanımlar var. Yani onlara da yanlış diyemem tabii ki de.
Evet.
Sen nasıl kullanıyorsun?
Ben de aslında sizin kullandığınız gibi kullanıyorum. Yani önce balzam, sonra losyon. Genelde bu. Ama son günlerde
Evet, zaman zaman kesiliyor ses, bilmiyorum. Bana mı sadece kesik kesik geliyor? Diğer Evet. Tamam, devam edelim. Yarım saate yaklaşıyoruz. Hani ben her zaman söylüyorum. Bir erkeğin de kendine her sabah yarım saat zaman ayırma hakkı olmalı. Herkesin hakkı iyi bir tıraş çıkarmak, tahrişsiz, bol köpüklü, keyifli bir tıraş her erkeğin hakkı diyorum. Samet Bey, sana da saatler olsun. Tıraş sonrasında şöyle benim geçenlerde de kullandığım, senin de biraz önce bahsettiğin losyon, hassas ciltler için
Teşekkür ederiz. Sizlere de. Evet.
alkol oranı, alkol yok.
Bugün
Dolayısıyla yakma da yok.
Sadece losyon mu bugün? Siz losyon mu kullanacaksınız sadece?
Evet, ben sadece losyonu kullanacağım.
Ben Proraso Mentol'ü
Evet, Proraso balsam. Evet.
Evet. Önce bu balzamı kullanacağım.
Hı hı. Bir dönem ben de kullandım o ürünü. Güzel bir ürün. Ciltte yapış yapış kalmıyor.
Şöyle bir ferahlama
Bu biraz böyle yapış yapış yapıyor.
Evet.
Nivea'nın bu losyonu.
Böyle bir de herkesin bildiği, herkesin kullandığı losyon olarak da Brut.
Oo, harika.
Evet.
Ben de çok severim Brut'u. Babamın da yıllarca, uzun yıllar kullandığı losyondu. Yani 80'lerde, 90'larda çok çok popülerdi ama hala var. Hala hani herkesin, bütün erkeklerin tıraş çağındaki dolabında olması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Evet.
Brut, klasik, original losyonun.
Evet. Bu da güzel bir koku. Odunsu içerikler olan, oryantal içerikler olan güzel bir koku. Böyle aromatik bir koku biliyorsunuz.
Tabii biliyorum. Çok klasik, çok nostaljik.
Evet.
Çok beğendiğim bir koku benim de. O zaman yavaş yavaş toparlayalım Barış Bey. Bu ortak yayında, canlı yayında konuğum Barış Bey, Aydın Barış Kırkpınar. Kendisi de YouTube'da bir kanalı var. Aynı isimli kanalı. Onu da belki takip ediyorsunuz, belki de yeni takip edeceksiniz. Onun da geleneksel tıraş üzerine ve farklı alanlarda videoları var. Bu canlı yayında konuğum Barış Bey'di. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Yayınımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Umuyorum ki sonraki canlı yayınlarda yine buluşuruz, ortak yayın yaparız. Güzel bir sohbet çerçevesinde haftaya, güne enerji dolu başlayabiliriz. Ben enerjiniz daim olsun, tıraş keyfiniz daim olsun diyorum. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
İhtirastan sual olunmaz deyin. Bir de saatler olsun Selman Bey.
<laughs> Saatler olsun. Evet, unutmayın, ihtirastan sual olunmaz. Kendinize iyi bakın, delikanlı kalın.
Hoşça kalın.